Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bir hal hatır sorayım. Valla biz yanıyoruz, sıcak. Tarladan geldik. Patlıcanlarım, biberlerim yine pek güzel olmuş. Onları hep toplayan. Kışlık hazırlıyoruz bir yandan da. Buradan izleyici takipçilerim selam istemiş. Nurcan Keskin selam olsun. Bir de Fatma
Kasap.
Kasap Manisa'ya sanırım. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bütün takipçilerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Onlar özellikle ismimi söyle demişler. Onun için onlara da selamlarımı gönderiyorum. Yurt içi, yurt dışı nereden izliyorsanız herkese selamlar, sevgiler olsun. Sevgi dünyasında. Şimdi işimizi yapmaya geçebiliriz. Hadi bakalım. İbrahim al. Üzümler ermiş de. Hadi bakalım. Bizim iş bitmiyor. <laughs> Tarladan gel. Bir de bahçeye koy. Şuradan bir kenardan başlayayım. Önce patlıcanlarımızı toplayalım. Bugün zarar vermeyen bahçemize. Kopmadı geçen gün.
Dallarını kırma da.
He işte geçen gün zarar verdik hep. Şöyle.
Çok çok dökmüş ha.
Yani bunlar güzel döküyor. Şöyle kopuyor.
Dalını kırarsın.
Kırmayayım işte. Şöyle şundan tam oymalık.
Vallahi çok güzel dökmüş.
Çok güzel döktü İbrahim. Bir de şimdi bunu topladık, suyunu verelim.
Çiçek yok ya.
Sıcaktan annem. Şimdi bir de geç saat ya. Erken saatte çiçek görünür de bu saatte pek görünmez. Vakit geç ya. Öğlen oldu annem. Suyunu veren biraz sonra, tamam mı? Şu tarafa gidelim de. Tohum koyduydum. O kalsın, o zaten bozarmış. Şu küçük onu koparmaya. Kopsa gerek olmadı gibi oldu. Kopuyor. Geçen gün kopmadıydı.
Bir tane daha var orada.
Taze dursun. Şu da tohum kalsın. <laughs> Eşarbımı astım. Aha şunu alalım. Şu da tohum kalsın, oldu mu? Alacalı, alacalı patlıcan. Kurutmasının kavurması et gibi olur bunun.
Ne güzel olmuş. Bunu bir şey yapacaksın.
Çok güzel oldu. Hı?
Musakka.
Yapam. Yapam diyorsan denk geldi, bir yapamadık. İbrahim şu patlıcanlara gidem. Orada da var ya patlıcan.
Tamam.
Onlara gidem.
Bu da kurumuş. Hastalık olmuş herhalde.
Patlıcan mı?
Hmm.
O fidanını aldık ya onun.
Ha.
Herhalde ona hastalık mı geldi ne? Kabak yine dökmüş. Bu kabaklarımız yeni başladı dökmeye gari. Şöyle. Şurada bir de küçük var ya. Bahçenin hünerleri. O tarafta yok. Hadi bak şurada da var anneciğim. Bunlar kurusun da. Makasa gerek yok gibi ya. Koparırım inşallah. Dur. Buna hastalık gelmiş herhalde de. Biraz daha közlesek miydik İbrahim? Bunlar tam közlemelik olmuş. Bir şeker gibi bu sene. Heh, yaklaştım ben galiba koyacak mı? Biraz kalsın. Hepsini koparmayan bunlar taze. Şunları ikisini alabiliriz. Bir tane de şurada.
Biberlere mi geçtin?
Ya biberlere geçtim anne. İlk de patlıcan kalmış orada. Bunlar çok döküyor. Hemen bak kırılıverdi taze ya.
Yavaş kopar da.
Yavaş koparın annem yine de iyi davranıyorsun hani de.
<clears throat> Kırılmasın.
Kırılmasını istemiyor.
Tohum bırakmak istiyorum onlara da. Ondan almıyorum. Bu sene biraz fazla bırakan tohumu. Geçen sene tohumu az bırakmışım. Tohumum az oldu. Çok bırakırsak iyi olur. Çok verimli bir biber bu biber.
Valla çok güzel olmuş.
He, bak yine ırdım.
Yavaş kopar ya.
Yavaş koparın, annem de çok hassas. Biberleri sürekli toplarsan iyi olur aslında. Ben ayın aydını diye toplayamadım. Sürekli topladığın zaman iyi döke. Böyle kocaya verir biber. Toplamazsak verim düşer.
Şimdi ne yapacaksın sen bu biberi patlıcanı?
Patlıcanı oyacağız, biberi oyacağız kış için.
Kurutacaksın mı?
Kurutacağız, hazırlayacağız. Patlıcan hiç oymadık. Sen biberi sevmiyorsun diyorsun ya. Oymasın.
Patlıcanı daha çok seviyorum.
Yaş biberi seviyorsun diye ben seni hani hazırlıyorsun ya. Yine de patlıcan olmayınca yaş biberi yeriz. Biraz kartlaşsın. Toz biber yaparız onları da. Hepsini sırayla, hepsini bir günde yapamam. Balık biber onunla. Bulut çekil, çekil Bulut çekil. Dallarını kıracaksın. Şunu görmüşken koparamam. Küçücük bahçe var, hünerleri dolu.
Ne?
Hani çok değil, belki videoda çok görünüyordur benim bahçem. Ama çok değil.
Ne oldu, niye terledin?
Sıcak kaynıyor. <laughs> Bir de öğlen saati ya. Zaten tarlada duramadık sıcaktan. Bu sene bütün ülke sıcak. Bir bizim bura değil. Bayağı sıcak bol. İbrahim'le konuşuyoruz tarlada. İbrahim Bey sıcak diyor. Ben de ısıcak ileşber adam ısıcağı da görüyor, soğuğu da görüyor. İleşberiz tarlada çalışıyoruz çünkü.
Sıcağı da soğuğu da görüyoruz. Yapacak bir şey yok. Aşırı sıcak bu sene. Yakın berlerde böyle sıcak olmadı. Bakırda oldu annem de. Aldırabilir miyim ki? Aha. Acılar kartarmış, görmemişiz. Orada var ya, otursun gari. Aslında sabah erken toplanır da biz vakit bulup da toplayamadık. Kabaklar bile kartarmış. Nasıl büyümüş baksana. Rüzgar çıktı ama. Esiyor bak.
İyi oldu, hiç esmiyordu.
He. Oyacağımı getirdim mi diye bakıyor İbrahim. Bir daha közleyeyim.
Bunları bir sofranın üstüne serelim. Orada kurur. Çöpe atmam. Daha güzel oluyor. Patlıcanlı bulgurlu yeşil aş yaparız kışın biz. Hatta videomda var. Onları da kullanırım orada. Her şeye kullanırım. Kavurması kahvaltıda güzel olur. Çokça inceltmeyeyim. Şu inceymiş, kesmesem iyiymiş. Bulut git öte. Kışın bahçe olmuyor tabii ki. Şimdi bahçe olduğu zaman var geliyorsun, hepsini toplayıp gidiyorsun. Böyle kışın korsak dolaplara kurudursak rahat ederiz kışında. İbrahim'le ikimiz hemen ettik. İbrahim dedi ki anne dedi ve ben yapabileceğim dedi. Verdim eline. Ben 5-6 tane falan anca yaptım. İbrahim yaptı hepsini. Sağ olsun. Sağ ol.
Allah kolaylık versin.
Amin. Ben yaparım anne dedi. Yapıverdi benim de eller.
Yaparım demedi canım. Öğreneyim dedi.
<laughs> Deneyim bakalım dedi yani yaparım.
Yarın bir gün <laughs>
<laughs> İleride <laughs> İleride aç kalmayalım dedi.
aç kalmayalım dedi.
Ben de ben yaparım diyor. Tabii benim eller de tutmuyor, zor tutuyor bunu. Dedi İbrahim ben yapayım anne dedi. Sağ olsun, onun da eline sağlık. O yapıverdi, ikimiz yaptık.
Kuru patlıcan dolmasını seviyoruz şimdi.
Hı hı.
Sen yaşlanacaksın, yapamayacaksın. Yemeyelim mi?
Yiyin annem, yapamayınca ben.
Eşlerimiz yapmazsa
Yapmazsa kendiniz yapacaksınız. Öğrendin ya.
öğrenem karnımızda dursun.
He, ben biber yaptım. İbrahim de onları oydu. Bir iki bir şey var.
Analar neler doğuruyor be.
He?
Analar neler doğuruyor be.
He, İbrahim pek akıllısın. Bak ettin diyor. İbrahim etti. Ben biberi, o patlıcanı ikimiz iki yerden hemen 5 dakikada ettik.
Sıcak zaten hava.
He.
Halledelim hemen de girelim.
İlk deneyimi İbrahim'in hemen yaptı. Hep böyle bunlar İbrahim oydu.
Eline sağlık değil mi?
Hı?
Eline sağlık. Sen yaptın ya hepsini.
Bir şey değil.
Patlıcan ben az yaptım. Çoğunu sen yaptın. Biberleri ben yaptım.
Bir şey değil.
Benim parmaklar tutmuyor. Şunu sıktırma yine. İbrahim desteği olunca çabuk yapıverdik hemen. Bunları da ziyan etmiyoruz. Bakın böyle alma demiş izleyicilerim, bastır demiş. Biliyorsun öyle de yapmayı ama böyle daha kolayıma geliyor. Öyle yapıyorum. Ben yorumlara da zaten cevapladım onu. Bunları karışık böyle kurutacağım ben. Ziyan etmiyorum, atmıyorum bunları. Şunları şöyle doğrayacağım. Geçen videolarımda da var zaten. Bunları da kurutmalı kışın. Hiçbir zaman dolmalarınızın içine atmayın. Böyle kurudun. Çok iyi oluyor. Şöyle bismillah diye patlıcanımızdan başlayalım dizmeye. Sonra da biberimizi dizeriz. Ben patlıcan oyduğum zaman, ne zaman oyarsam oyayım, mutlaka içini kurudurun. Kahvaltılara, sabah kahvaltılara, biberlerin de başına aldığım zaman onları da atmam hiç böyle. Sabah kahvaltısında kavurması iyi olur. Akşam yemeğinde ne zaman olursa her şeye yara. Bulgurlu eşlaş vurduğumuz zaman ona da güzel olur.
Babam mı seslendi?
Bilmiyorum. Baban mı seslendi?
Baba sen mi seslendin?
Ya, eli alan mı diyecek?
Baba!
Gel.
Gel mi? Tamam.
Tamam dur, biraz sonra git de alıvereyim.
5 dakikaya geliyorum.
Bitirmiştir belki İbrahim de, ondan öyle diyordur. Tütünümüzü daha koymadık seraya. Onu koyacağız. İbrahim bölüşemiyoruz babasına. Bir babası diyor bir ben. Bir babası bir ben. <laughs> Gel İbrahim diyorum. Ben babası orada nelek yalnız kalkmıyor. Mecbur iki kişiyle kalkacak.
Oradan oraya, oradan oraya.
He, bir de ben şuralarını delmiyorum. İyi oluyor. Hemen kuruyor zaten. Hava da sıcak ya. Köy işi öyle annem ne?
Nerede? Güneşte mi kuruyor bu?
He, şu gölgede kurudurum ben.
Gölgede mi?
Ha şuraya aynı biberlerin olduğu yere asıveren.
Patlıcan da.
He he. Kargıyı da annem aşırı sıcak var ya zaten. Güneşe sermiyorum, orada kurur. Orada çakır gölge. Bu arada ayın karanlısı ya bugün ya yarın beklemedik gali. Bugün oldu mu ki İbrahim?
Bilmiyorum.
Ay gece o yana battı da doğanını görmedik değil mi? Ayın aydınına yapıldığı zaman kurtlu oldu diyorlar. Onun için bekledim. Yoksa ben bunu çok olacaydım yapalı. Ayın karanlısını bekledim.
Eskiler öyle söyle. Ben de hep devam ettiriyorum öyle. Ayın aydınına etmemeye gayret ediyorum. Ayın karansını ediyorum. Sen bunu tutabilir misin anne? Bağlayacağız ya. Şöyle tut. Heh. Şuradan ortadan kaldırayım da.
Kopmasın.
Tütün ipi ya bu. Nazar mı ettin anne?
Bağlamadın ki.
Bir kat bağladıydım. Dur. Dur. İki kat bağlıyorum. Şimdi bu yanı sana vereyim. Sen bu yanı tut. Bu üngü yanı bağlayayım ben, tamam mı? Ver onu. Tut bunu sen.
Ortasından da.
Bağlamaya gerek yok ortasından. O 2 gün sonra sine hemen zaten.
Tamam o zaman.
Babanla geçen gün biz de düşündük onu da. Dedik bir de bağlamayalım, gerek yok. Tel olsa tele takıverin de. Tel yok ya. Mecbur kargıya takmam lazım. Dur bir. Şöyle sık olan yerini ayarlayın da.
Şu en baştaki patlıcana bir şey yapışmış.
He, o şey patlıcanın içi. Heh. Daha bir diz daha var. İyi bayağı çıktı İbrahim. Heh. Zaten 2 gün sonra hemen bu akşama bile buruşur.
Tamam, koy gal yerine. Babam bekliyor.
Babam bekliyor.
<clears throat>
İyi oluyor burada gölgede. Bura benim mekan gari. Ben bunu burada iyice kuruturum hepsini. Biberlerim de burada iyi kurudu ya İbrahim. Şöyle seyreldi mi çürümesin arası diye. Emeğimiz ziyan olmasın annem. Olmadı mı?
Oldu.
Bir diz daha gel, onu da dizeyim, şeyimi getireyim. Biberlere kargı var mı ki burada? Baban atkısını getirmiş geçen gün ya. Geçen videomda da dediydim. Biz bu tütün iplerini önceden biz tütünü ipe ederdik. İğneye dizerdik. Böyle dizerdik. Ondan sonra ipe geçirirdik. Bu iple ondan kalma. Tabii şimdi eleğe geçtik galiba. Bayağı 5-6 yıldır elek yapıyoruz. Şuna sinek geliyor annem. Heh. Örtem de. Sen bir babana bak.
Tamam.
Barış abim. Hep onlar videoya çıkmak istiyor diye.
Hadi ya.
He, diyorlar Sevgi yenge her gün geçiyoruz oradan bizi çek diye diyorlar. Durmadılar dursalar.
Acele etme, eline gideriz.
Tamam.
Çay koymadık değil mi?
Koymadık annem. Kocası hemen gireceksin içeri ha. Şunu yapıvereyim de. Bugün çay yok.
Hazır olsa da şimdi birer bardak içseydik.
Ah, ah, hani ya koyamadık, iş yetişmedi. Olsaydı iyi olurdu. Sıcakta bile çay içiyoruz biz. <laughs> Soğuk bir şey içer. Bizde öyle bir şey yok. İlla çay. Soğuk bir şey içmiyoruz.
Sen dondurma ısmarlayacak mısın şimdi?
Ismarlayayım.
Bu sıcağın üzerine.
Tamam. Ama biz çay içeriz İbrahim.
Çay içeriz de.
<laughs> O da olsa olur ha.
Arada bir buz gibi dondurma.
Değişiklik he.
Yemiyoruz normalde de arada bir yeniyor.
Oo. Daha bir dizde ova. Bayağı çıktı ya. Şunu çıkaram. Fazla geldi. Şunu bağlayamam. Tut sen bunu.
Ver bakalım.
Yine. Tamam.
Gerdirmeyeyim de valla.
Tamam.
Yerde bağlasan daha kolay bağlardın sen bunu.
Şuraya dayayınca iyi oluyor. Heh, yerde mi bağlayayım dedim.
Yo, yo daha kolay olur senin için diye.
Bağla dedim. Olur da ayarlayamam.
Tamam.
Dur. Heh, gerdiremem bilemem o zaman. İp sağlam. Korkma, bir şey olmaz. Ama bunun birini daha çıkarmam lazım.
Sıkıştı mı?
Sıkıştı.
Koy yere, koy yere.
Dur.
Koy yere.
Sıkışmasın. Nasıl bir diz daha yapacağız?
Tamam annem, dur şöyle bir düzenleyeyim. Orada düzeltti, bırak. Önce bu tarafı da atmam lazım. Gölgede olsun. Çok iyi oldu. <laughs> Onlar da kurup da biraz daha kurusun. Bunları da hemen buraya seriyorum. Şöyle biraz büyüklerini küçüldüreceğim. Zaten hemen küçülüyor. İçi ya bu. Biberleri de aynı şekilde şöyle ortadan ikiye. Kesmesen de olur. Bunu da burada gölgede kurudam. Bayağı geldi. Şu pek güzel kurumuş. İnşallah bunlar da öyle kurur. İlk yaptığım güzel kurumuş. Rengi çok güzel. İçine patlıcan kaçmış. İyi oldu. Bunlar da burada kurusun. Onları biraz daha küçülteyim ben. Biraz üstüne tuz ekerim. Hemen kurur o. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Yeni videolarım için sevgi dünyasında kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay. Şu patlıcanlar kurusun da yiyelim.
He. Sene dolma yapıvereyim. Biraz tuz ekelim buraya ben.